Kamu denetçisi Şeref Malkoç gazete ve televizyon temsilcileriyle İstanbul'da bir araya geldi. Malkoç kuruma yapılan başvurular hakkında bilgi verdi.
Kamu Denetçiliği Kurumu'nun iki bin on altı faaliyet raporu açıklandı.
Özellikle Fransa'da
Kamu Başdenetçisi Şeref Malkoç, gazete ve televizyon temsilcilerine faaliyetleri hakkında bilgi verdi. Bir yılda beş bin beş yüz kişinin kuruma başvuru yaptığını açıkladı. Bunlardan dört yüz otuz sekizinin de FETÖ şüphesiyle ihraç edilenler olduğunu söyledi.
kanun hükmünde kararnameli olduğu için bizim alanımıza girmiyor. İdari kararla ihraç edilenler var. Burada da bize müracaat dört yüz otuz sekiz tane müracaat var.
Kamu Başdenetçisi Malkoç kendilerine gelen ilginç başvuruları da anlattı.
Çocuk yazmış. Diyor ki annem cep telefonumu aldı, alın bana ver. Bir ilimizden vatandaş yazmış. Diyor ki falan televizyonda evlilik programı vardı. Duyuruya ben de iştirak ettim. Beni de çağırdılar. Uçağa bindim gittim. Şu otelde şu kadar kaldım. Programa da katıldım. Gayet de iyi geçti. Ama beni evlendirmediler. Masraflarımı o kurumdan, televizyondan alın bana verin.
Malkoç, Kamu Denetçiliği Kurumu'nun kanunların yanında hakkaniyete de özen gösterdiğini söyledi.